Geliyoruz zincirleri kıra kıra hey. Adaleti adım adım kura kura hey. Geliyoruz zincirleri kıra kıra hey.
Buraya havaalanı gelecek, tren yolu buradan geçecek. Gene seçim zamanı gelmiş birisi söz vermiş, öyle mi? Artık boş lafa inanmayın lütfen. Bakın, ben Beypazarı Belediye Başkanlığı yaptım. Beypazarı'nda çok fazla Romalı, Bizans ve daha eski döneme ait eser yok. Beypazarı'nda tarihi evler vardı. Beypazarı dediğim zaman Adapazarı mı, Beyşehir mi karıştırırlardı. Oradaki evlerin dış cephelerini restore ettik. Şu anda oraya beş yüz bin turist geliyor her yıl. Binlerce insan turizmden para kazanır hale geldi. Burada bir dünya kültür mirası listesine dahil olmuş Hititlerin başkenti Hattuşa gibi bir eser olacak ve buraya turist gelmeyecek, öyle mi? İşte buraya turist gelmesinin birinci e, yolu buraya bir an evvel havaalanının yapılmasıdır. Charter seferlerinin başlamasıdır. Bakın göreceksiniz o zaman Çorum'un ne kadar kalkındığını, esnafının para kazandığını, sektörlerin nasıl değiştiğini göreceksiniz. Bizim bir demirciler çarşımız vardı. Eskiden o demirciler sokağından giderken tıkır tıkır çekiç sesleri duyardık. Ama meslek yok oldukça o dükkanlar boş boştu. Gelin bakalım tamamı turizmde ve büyük çoğunluğu da kadınlar tarafından işletiliyor. Binlerce insan oradan para kazanıyor. İşte Çorum'da da bunlar mümkün.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları mavi göklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Evet, göğsümüz kabarıyor. Yapılan İHA'lar, SİHA'lar, gemiler. Gerçekten göğsümüz kabarıyor. Neden derseniz, bunlar doksanlı yıllarda başladı İHA'ların yapımı. O gemi, geminin yapıldığı tersane yetmiş ikide yapıldı.
O günden bugüne hiç kimse bunların reklamını yapmadı. Bir sonraki hükümete devretti. Onlar da geliştire geliştire bu hale getirdiler. Elbette bu hükümetten sonra gelenler de mutlaka çok daha iyisini yapacak. Çünkü sınırımızda Amerikan ve Rusya askerleri cirit atarken, P K K'ya ve Y P G'ye silahlı eğitim verirken, hatta helikopter temin ederken o İHA'lara, SİHA'lara daha ihtiyacımız çok. Oralara silahları bırakmadıkları, sınırlarımızı tehdit ettikleri müddetçe o füzeler yağacak. Niye onlar hangara kalksın, ortadan kaldırılsın? Ama siz öyle bir siyasete alet ediyorsunuz ki bunları sanki kendi babanızın parasıyla yapmış gibi şunu yaptık, bunu yaptık. Bakın onların hepsinde sizlerin parası var. Sizlerin verdiği vergi var. Öyle bir hale getirip siyaset alet ediyorlar ki kendileri gidince sanki götürüp partilerinin müzesine koyacaklar. Çok daha iyilerini yapacağız. Ama nereye giderseniz gidin, Ankara'ya gelin, uçak yaptık, helikopter yaptık, füzemiz var. Allah razı olsun. İyi ki yapmışsınız. Ama bir ülke şununla övünür. Biz en iyi silahları, savunma araçlarımızı yaptık. Ama bu arada da halkımızı da aç koymadık. iki bin on sekiz yılında başkanlık sistemine geçtiğimiz zaman, başkanlık sistemine geçilince kişi başı gelir yirmi beş bin dolar olacak diye söz verdiler. Şimdi indi sekiz bin dolara. İnsanlar istediğini alamıyor. Biraz önce söylediğimiz pahalılık, enflasyon var. Siz ne yaparsanız yapın, halkınızı zengin etmediğiniz takdirde, halkınızın normal ihtiyaçlarını gideremez hale getirdiğiniz zaman maalesef bunların hepsi boş.